Güzellikler şu veya bu etkenler sebebiyle değil, yalnız Allah'ın rızası için yapılmaya başlandığında kişi her halükarda, her şartla güzelliklere talip olur. Zenginlikle, fakirlikle ilişkin bir atılım değildir. Hatta imkanlarla ilişkin bir atılım da değildir güzelliğe yönelme. Eğer Allah'a yönelme, Allah'ın rızasını kazanma amacıyla yapılırsa. Sevgili Peygamberimiz Efendimiz bir hadislerinde konuya şöyle açık getirir. Kıyamet gününde üç zümre yargılanacak. Bunlardan insanların şehit olarak algıladıkları kişi sorgulanacak. Rabbimiz ona, ey kulum sana şunları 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 vermedim mi? Verdin ya Rabbi. Peki sen ne yaptın? Ya Rabbi ben senin rızan yolunda, senin buyrukların uğrunda canımı feda ettim. Rabbimiz ona diyecek ki hayır. Sen benim rızam için yapmadın. Sana kahraman desinler, yiğit adam desinler diye atıldın ve can verdin. Benim için yapmadın. İlgili meleklere emir verilecek, yüzü koyun cehenneme sürüklenecek. Bizim gibi alimler ve müsbet bilim bilginlerine, fizik bilginlerine, Kur'an bilginlerine, bu yolda olanlara Rabbimiz onları da celbedecek. Ve onlara diyecek ki, ey kulum sizlere şu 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 nimetlerimi verdim mi? Verdim. Peki siz ne yaptınız? Ya Rabbi işte bilimsel tespitler yaptık, insanların yararlanacağı keşiflerde bulunduk, icatların sahibi olduk, Kur'an okuduk, insanlara anlattık. Rabbimiz onlara da buyuracak ki, Allah'ın rızasına yönelik olarak yapmamış olanlara hiç şüphesiz. Evet yaptınız. Bilimsel çalışmalar yaptınız. Verilerini insanlara sundunuz. İnsanları hakka yönlendirdiniz. İyi de benim rızam için yapmadınız bunu. Bunu ün yapmak için alim desinler size, büyük atip desinler diye yaptınız. Sevgili kardeşlerim, Allah aşkına bize de dua edin. Ben kendimden de şüphe ediyorum. Biz bu konuşmaları niçin yapıyoruz?
İnsanlar bize İslam alimi desinler, bizi övsünler, bizi büyük hatip olarak alkışlasınlar, bağırlarına bassınlar diye. Siz benim bu konuşmaları niçin yaptığımı nereden bileceksiniz? Ama Yaradan biliyor. Sizin nazarınızda ben zemzemle yıkanmış kadar tertemiz olabilirim. Siz böyle algılamak, böyle hüsnü niyet göstermekle yükümlü de olabilirsiniz. Ama nihai hükmü verecek olan Allah'tır. Hiçbir zaman biz nefislerimizi temize çıkaramayız. Efendim falan Allah dostu, o şöyledir, Allah şefaatine erdirsin. Nereden biliyorsun kendisini kurtaracağını? O senin veli dediğin zatın, Abdülkadir Geylani Hazretlerinin, Mevlana Celaleddin Rumi'nin kendisini kurtaracağını nereden biliyorsun? Allah'ın Resulü, aziz Peygamberimiz, ben Allah'ın elçisi olduğum halde وَمَا اَدْرِي مَا يُفْعَلُ بِي, bana ne yapılacağını, nasıl muamele edileceğini ben bilmiyorum buyuruyor. Çünkü o da kul, o da sorgulanacak. Öyle dokunulmazlık diye yok. Cumhurbaşkanıdır, dokunulmaz. Üst düzey askeri gruptadır, dokunulmaz. Parlamentodur, parlamentordur, parlamenterdir, dokunulmaz. Falanca tarikatın şeyhidir, aman aman dokunulmaz. Yok böyle bir şey. Herkese dokunulacak. فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذ۪ينَ اُرْسِلَ اِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ. Peygamberleri de peygamberlerin gönderildiği kişileri de sorguya çekeceğiz diyor Yüce Mevlamız. Mevla'nın katında herkes kuldur. Herkes kulluğun sınırında olmak durumundadır. Onun için daima ümitle korku arasında gidip geleceğiz ama ümitlerimiz galip olacak. O ayrı bir fasıldır. Ve aziz Peygamberimiz bir diğeri de mal, kendisine mal verilenlerin ama yaptıkları harcamaları Allah'ın rızası için yapmayıp da kendilerini cömert olarak toplumda alkışlasınlar diye yapanların da yüzü koyun cehenneme sürüleceklerini beyan buyuruyor Müslim'in rivayet ettiği bir hadiste. Demek ki Allah'ın rızasını değil de özbenlikler adına hakimiyet kurmak, üstünlük ve şöhret sağlamak, maddi çıkar edinmek, etnik taassupla yapmak gibi sebeplerle zairi ölçülere uygun olsa da güzellikler üretmek hak katında güzeli üretmek için yeterli değildir.